Merhaba, bu videoda size Zoom programını nasıl kullanacağınızı basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aslında bir ekran kaydı olması gerekiyordu. Ancak programda kamera ve mikrofon açıldığı zaman sesim kaydedilmesi engelleniyor. Bu nedenle bir ekrandan ekrana video şeklinde bir düzenleme yapmak durumunda kaldım. Zoom programı Skype gibi kullanabildiğimiz görüntülü bir toplantı programı. App Store'dan ve Google Play'den ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Sadece 40 dakikalık bir limiti var. 40 dakika sonra görüşme sonlanıyor ve tekrar başlatmanız gerekiyor. Bilgisayardan da kullanabilirsiniz aynı programı yine indirerek. Hatta şöyle güzel bir yanı var. Eğer bir linkle başkasının başlattığı programa dahil olacaksanız Zoom programı sizde yüklü olmasına bile gerek yok. Linke tıkladığınızda web üzerinden hali hazırda başlatılmış bir konuşmaya dahil olabiliyorsunuz. Bilgisayar üstündeki arayüzü telefonla aynı. O yüzden birazdan programı açtığımda göreceğiniz yönlendirmeleri bilgisayarda da aynen görebiliyor olacaksınız. Ben daha önceden programı kullandığım için hali hazırda üyeliklerimi tamamladım ve programa şimdi girdiğimde size böyle görünmeyecek muhtemelen. Sizin bir Gmail ya da işte herhangi bir mail ile giriş yapmanız, şifrenizi oluşturmanız gerekiyor olacak. Sonrasında karşılaşacağınız ekran bu. Burada hemen New Meeting diyerek kendi toplantınızı başlatabilirsiniz. Buradan da Start a Meeting basıyoruz. Ve program açılıyor. Merhaba bu arada. Nurçin ben. Bunu da <laughs> söylemiş olayım. Şimdi buradan kameramızı kapatabiliriz. Şurada hemen yanında mikrofon var. Bunu da kapatabiliriz. Başkaları konuştuğunda, sizin konuşmanızı gerek olmadığında bunları kapalı tutmanızı tavsiye ederim, mikrofonu yani. Çünkü evin içinde olabilecek her ses karşı tarafa gidiyor. Özellikle kalabalık toplantılarda mikrofonun kapalı olması daha iyi. <laughs> Doğru bir kelimeyi bulamadım. Daha konforlu diyelim. Başınıza bir iş gelirse videonuzu da bu şekilde kapatabilirsiniz. Şurada ortada bir share tuşumuz var. Bu ekran paylaşmak için da herhangi bir fotoğraf paylaşmak için kullandığımız bir tuş. Ve biz bir Start a New Meeting dedik. Ancak henüz bir meeting'e dönüşmedi bu. İnsanları davet ediyor olmamız lazım. İnsanları buradan davet ediyoruz. Buraya bastığımızda önümüze başka bir menü geliyor. Hemen şurada invite diyoruz. Ve önümüze seçenekler çıkıyor. Messenger'dan, mesajlardan, Gmail'den, e-postadan bir sürü. Bizim kullanmamız gereken bu ikisi. Kontaklar ve URL kopyalamak. Ve kontak dediğimiz zaman listemize daha önce eklediğimiz insanlara gitmemize sağlıyor. Bunları mail ile ekleyebilirsiniz. Kolay. WhatsApp'a insan eklemek gibi. Ama daha kullanışlı olanı bana her zaman URL geliyor.
Çünkü burada copy URL dediğiniz zaman linki kopyalamış oluyorsunuz, bu toplantı linkini ve istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Genelde bu WhatsApp oluyor. Kimle toplantı yapmak istiyorsanız ya da bu grupsa daha şahane. Hemen gidip o gruba linki yapıştırıyorsunuz. Biz mesela koşu koşu keşkeye gidelim ve keşkeye yapıştıralım. Ve bu linki buraya attım. Ve bu linke tıklayan herkes benim toplantıma dahil olacak. Önce benim onayımla tabii ki. Şuradan hemen toplantıya geri dönelim. Burada böyle pıt pıt düşecekler ve onları tekrardan onaylamam gerekecek. Ben onayladığım şekliyle de programa dahil olacaklar ve konuşmaya başlayacağız. Sistem bu şekilde işliyor. Bir de bilgisayar üzerinden buna dahil olmak isteyen insanlar olabilir. Bunu bitirelim şimdi. Buradan bitiriyoruz bu arada, fark etmişsinizdir. Şimdi telefondan bu şekilde, bilgisayardan ne şekilde bağlanacağız? Bilgisayarda eğer WhatsApp Web açıksa gene bilgisayar üzerindeki WhatsApp'ınıza gelen linke tıklayarak programa dahil olabilirsiniz. Ama WhatsApp Web açık değilse ya da bunu kullanmıyorsanız Zoom programına girip katılabilirsiniz. İşte şurada bir join tuşumuz var. Buraya meeting ID girdiğiniz zaman oraya tekrar geliyorsunuz. Peki bu meeting ID nedir? Şöyle. Şimdi new meeting diyen insan bunu sizinle paylaşacak. Tekrar yapalım. New meeting dedik. Tekrar ekranımız geldi. Bağlansın. Kameramızı kapatalım. Şimdi şurada yukarıda görüyorsunuz 755 ile başlayan şey ID. Ve bunun bir de şifresi var. Onu da soracak muhtemelen. Kişi size bunları söylediğinde ve siz onları bilgisayar ekranınızda girdiğinizde programa dahil olabiliyorsunuz. Eğer link tıklama ihtimaliniz yoksa. Ama link tıklamak çok zor olmayacaktır diye düşünüyorum sizin için. Bu şekilde yani özetle sormak istediğiniz bir şey varsa ya da daha başka bir şey merak ediyorsanız onları da ayrıca cevaplayabiliriz. Hoşça kalın. Umarım yeterince anlaşılır olmuştur. <laughs>